Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2020 model Fiat Egea Urban Plus arkadaşlar. Aracımıza Android Multimedya uyguladık. Şu anda sizlere onu göstereceğiz. Arkadaşlar aracımızın kendi orijinal cihazı bu, gördüğünüz gibi. Bizim aracımıza taktığımız Android Multimedia da burada arkadaşlar. Aradaki farkı görmeniz için gösteriyorum. Şimdi cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız 4 RAM 32 GB hafızaya sahip. Araçla birebir uyumlu bir cihaz. İlk öncelikle saygıç navigasyon sistemini gösteriyorum. Açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere bizi götürüyor arkadaşlar. <clears throat> Onun haricinde çıkış için buradan çıkıyoruz. Bu kısa menümüz. Buradan direkt radyoyu açabilirsiniz. Aracın gördüğünüz gibi direksiyon kumandalarımız full time aktif. Buradan çıkalım. Çoklu menümüze geçelim. Arkadaşlar çoklu menümüzde gördüğünüz gibi Google'a, YouTube'a girebiliyorsunuz. Play Store'dan farklı uygulamaları indirebiliyorsunuz. Canlı TV, Mobil TV gibi. Buradan bir video açalım. Gördüğünüz gibi aracın direksiyon kumandaları ve tüm konfigürasyon özellikleri çalışıyor arkadaşlar. Gece görüşlü geri kameramız ve aynı zamanda aracımızın orijinal park sensörleri de devrede arkadaşlar. Şuradan geri çıkalım. Arkadaşlar cihazımız Android bir cihaz. Dediğim gibi farklı uygulamalar, sosyal medya vesaire indirebilirsiniz. Araçta birebir uyumlu bir cihaz arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde aracın orijinalliği bozulmuyor. Ürün soket sokete bir ürün. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.